Aynı yoldan
Şimdi değişim zamanı. Değişimi seçin, şehrinizin değiştiğini göreceksiniz. Tertemiz işler güzel düşlerle başlar. Marka şehir için bizimle el ele, gönül gönüle. Bu şehre gönlümüzü koyduk. Çantacılara, cuntacılara hayır. Her taşında emeğimiz var, yine olacak. Projemiz, ekibimiz ve bu şehir için çarpan gönlümüzle hep birlikte el ele yürüyeceğiz. Rahat bir şehirde doğru başkanla güzel yaşanır. Şimdi bizimle yaşama zamanı. Zaman tam da bizimle olma zamanı. Projeye değil, deneyime bak. Her şey ama her şey güvenle başlar. Ne yapacağımız değil, nasıl yapacağımız önemli. Burada biz yaşıyorsak biz yönetelim. Biz yapabiliriz. Projeler parlak fikirlerden çıkar. Oyunu güven ve deneyime ver. Bizimle yarına daha güçlü. Vizyon olmadan misyon olmaz. Reçete bizdedir. Umut ve yarın bizde. Sadece aday olmak yetmez. Elimizi taşın altına, yüreğimizi avucunuza bıraktık. Biz yarışa değil, hizmete adayız. Şehirde izimiz, size karşı yüzümüz var. Biz size imkansızı vaat etmiyoruz. Daha kötüye gitmemek sizin elinizde. Daha güzel bir şehirde yaşayabiliriz. Gönlünüzdeki doğru bildiğinizdir. Ve biz hayallerinizi yaparız. Boş laflar bitti. Artık iş zamanı. Artık yenilik yapmak zamanı. Bir bildiğimiz var. O yüzden oyunuz lazım. İnanmasaydık yola çıkmazdık. İyi hesapladık, sadece uygulamak kaldı. Vaatler hoştu, icraatlar boş oldu. Çare bizde. İtimat ettiniz, zaman kaybettiniz.
Aynı yoldan geçmişiz biz, aynı sudan.